Tıbbi ve aromatik bitkiler Anadolu'nun sahip olduğu zenginliklerden biri. Ülkemiz sahip olduğu ekolojik koşullar sayesinde birçok bitki türünün ana vatanı. Türkiye, 11 binin üzerinde bitki çeşitliliğine sahip. Kekik, haşhaş, defne, adaçayı, mahlep, kırmızı biber, keçi boynuzu, kimyon, çörek otu ve daha pek çok bitki, lezzet ve şifa deposu. Tıbbi ve aromatik bitkiler, ilaç, kozmetik, gıda gibi sanayi kollarının da temel ihtiyaçlarından. Türkiye'nin birçok ilinde çiftçiler alternatif ürün olarak tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliğine başladı. Kadın erkek, genç yaşlı birçok girişimci çiftçi için yeni bir iş alanı, yeni bir gelir kapısı açıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle köylerde lavanta, kekik, safran tarlaları çoğalmaya başladı.